Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hikayeleri kurmak için yani böyle bir ev yaptım. Göstereceğiz ama yavaş yavaş. Şimdi bence bu odadan başlayalım. İlk önce bir açıklama yapmak istiyorum ama sınav haftasında olduğum için çok fazla video atamıyorum. Bunun için başta özür diliyorum. Ve şimdi videomuza devam edebiliriz. Çekirdek bir aile için kurduğum bir ev. Zaten yakında video gelirse görürsünüz. Bu bebekleri bir, evet, evin hanımı ve kızı da var ama onlar şu an burada değiller. Evet, ailemizin diğer üyeleri. Bu bebeği zaten biliyorsunuz. Bu arada sesim kısık, onun için özür diliyorum. Her neyse, hasta olduğum için. İlk başta kız odası burası. Evet, kıyafetleri falan burada. Bu bebek de yeni gelmişti bu arada. Evet, burası da kıyafetler falan yine var her zamanki gibi. Bu elbise yeni gelmişti bu arada. Çok güzel değil mi? Her neyse. Şimdi çalışma odasına bakalım isterseniz. Çalışma odası. Evet, bunları da bebek için koyduk buraya. Her neyse. Burada genç kızın çalışması için bir masa var. Burada da küçük bebek biraz daha büyüyünce tabii burada çalışacak. Diye hep beraber gidelim. Burası da eşlerin, evin anne ve babasının odası. Böyle. Bayağı bir kıyafet yeni gelmiş bu arada. Burası da salon. Evet. Ve bu aile çok fazla misafir geliyor. Onun için böyle bayağı bir odalı, yataklı bir ev yaptım. Evet. Şaşıracağınız bir şey daha söyleyeyim mesela. Hiç böyle bir tarzda bir ev yapmamıştım. Çünkü ben ilk defa terasta mutfak yapıyorum. Ve bayağı güzel oldu bence. Yani terasta mutfak yapmaya devam edebilirim. Her neyse. Burası da işte bir yani teras. Bence gayet güzel. Hadi alt kata bakalım bence. Evet arkadaşlar, burası da birinci kat. Evet, bahçesi falan. Banyosu burada.
Burayı neden bu kadar büyük yaptığımı sorarsanız ve neden bu kadar çok yatak var diye sorarsanız biliyorsunuz burada çocuklar falan var işte. Arkadaşları falan gelir diye büyük yaptım. Yani bu neden. Burada çocuklar oynaması için falan dolap falan yaptım. Burada bilgisayarlar falan var işte. Yan taraf işte banyomuz. Banyoya bir şey daha eklemek istiyorum ama bunu sizlerle beraber ekleyelim hatta. Ne ekleyeceğimi bilemiyorum. Ve buradan bir şey ekleyeceğim eklemem de zaten. Ne eklesem acaba? Hiçbir şey içime sinmiyor şu an. Ne eklesem ki? Şunu koyayım. Çünkü biliyorsunuz zaten bu evde yani bir hayvan olabilir, köpek olabilir büyük ihtimalle. O yüzden bunu koydum. Burası işte evin anne ve babasının çalıştığı oda, çalışma odaları. Evet, böyleydi. Bu arada şu pusetler yeni geldi. Galiba adları puset yani. Her neyse. Bayağı bir eşya gelmiş Toca Boca'ya ve yeni yerde gelmiş. Ona da bakacağım birazdan. Belki onunla ilgili de video gelebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bunun devamlı gelmesini istiyorsanız yani ev turlarının. Evet, videonun altına da part 2 falan diye yazarsanız zaten atarım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basıp bütün videolarımdan haberdar olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videolar yani sınav haftasında olduğumuz için çok az gelecek biliyorsunuz. Her neyse, görüşmek üzere.